Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle bir bilekliğin yapım aşamasını aktarmaya çalışacağım. Şu şekilde tam net göstereyim. Modelimiz zikzak bir model. Şöyle çok tatlı bir model. Bence bebeklere, büyüklere rahatlıkla yapılabilecek. Hatta tasma yani kolye olarak da kullanılabilecek bir model. Renklerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben bu renkleri tercih ettim. Şimdi yapım aşamasına ve kullanacağımız malzemelere geçelim. Kullanacağımız malzemelerden bahsedelim. Her zamanki gibi takı ipimiz olmazsa olmazımız. İki renk kullanılacak bu modelde. Bir tanesi büyük olacak, 10 milim. Şu şekilde mavi. Diğeri ise ipe dizili kum boncuk olacak, 11 milim. Rengini göstereyim hemen size. Bu şekilde rengi de böyle metalik kahverengi gibi bir renk. Tam renginden emin olamıyorum. Ve takı iğnemi kullanacağım. Kapaması için bir adet papağan, iki tane zincir ve uzatma payı dediğim, yani uzatma payı yapacağımız için oraya da bir şu şekilde şu zincirlerden kullanabilirsiniz. İsterseniz bunlardan da hiç kullanmayabilirsiniz. Kendi bilek boyunuza göre yaparsınız. Uzatma payı kullanmanıza gerek kalmaz. İğnemizin içinden ipimizi geçirdik. Tutma payı dediğimiz payı elimizde şu şekilde hafif sarıyoruz. Sabitlemek adına 4 tane kum boncuk alıyoruz. Şu şekilde. Hepsini aşağıya kadar indiriyoruz. Parmağımızın olduğu yere kadar. Sondaki iki boncuğun içerisinden bu şekilde geçiş yapıyoruz. Şu şekilde bir kareleme oluyor. Tekrardan iki tane kum boncuk alıyorum. Şöyle içerisinden boncuğumu girdim ve hemen yanındaki boncuktan, her iki boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Şu şekilde tutma payı dediğimiz payı artık bırakabiliriz. Çıkmaz. Sağlam olur. Burayı sonradan bir halka yapacağız bu iple. Şu şekilde tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Hemen ipimin çıkış yönünün yanındaki boncuğun içerisinden giriyorum. Tekrardan odaklayalım. Girdik.
Girdikten sonra ipimizi hemen yanına doğru götürüyoruz. Bunu düzeltelim. Ve ipin bulunduğu noktanın hemen yanındaki boncuktan ve onun üstündeki boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Toplamda 4 tane 4 sıram oldu. 5. sırayı da yapacağım. Her seferinde 5 sıra olacak. 2 tane daha kum boncuk aldım. Hemen ipimin bulunduğu noktanın karşısındaki, yani yanındaki boncuktan giriyorum aşağıya doğru. İpim burada. Ben hemen ipimin yanındaki boncuktan ve üstündeki boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. 2, 4, 5. 5 sıramız oldu. Birinci sıram, ikinci sıram, üçüncü, dördüncü ve beşinci sıram. Her beşinci sırada yapacağımız işlem 3 tane büyük boncuk, 2 tane kum boncuk alıyorum. Kum boncuğum güzel değil, bunu alalım. Şu şekilde 3 tane büyük boncuk, 2 tane kum boncuk alıyorum ve hemen karşısındaki boncuktan tekrardan giriyorum. Karşısındaki boncuktan girdik. Şöyle hafif genişletiyorum ki siz görün. Yanındaki boncuktan giriyorum. Hafif çektim, sıktım. Şimdi şuradaki mavi boncuklardan teker teker giriyoruz. İki tanesinden girdim. Üçüncü mavi boncuk ve mavi boncuğun hemen yanındaki metalik boncuğundan giriyorum. Ve ipimi şimdi güzelce sıkıyorum. Şu anda bulunduğum nokta burada. Tekrardan iki tane kum boncuk alıyorum. Hemen bu tekliğin yanındaki kum boncuğun içerisinden giriş yapıyorum. İpim bakın bu tarafta, sol tarafta sağ tarafa çekiyorum ve buradan bir ve ikinci boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Olay budur. Burada 5 tane sıra yapıyoruz. 2 tane daha kum boncuk. Hemen yanından, ipin bulunduğu noktanın hemen yanından giriyorum.
İpimi sağ tarafa doğru çekiyorum ve iki tane boncuğum da yanındaki, hemen karşısındaki, şu ipin karşısındaki tam aynı hizasındaki boncuktan ve üstündeki boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. 3 tane yaptık. 5 tane yapacağız. Tekrardan 2 tane kum boncuk aldım. Yanından geçtim. Tekrardan ipimi sağ tarafa çektim. Şu iki boncuktan yukarıya doğru çıktım. Tekrardan iki tane kum boncuk aldım. Yanındaki boncuktan girdim. Yukarıya doğru iki boncuktan çıktım. Toplam 5. Şu şekilde 5 taneyi tamamladık. Zikzak şeklinde olacağı için bir sırada ilk önce 3 mavi 2 metalik boncuk alırken diğer sırada 2 metalik 3 mavi şeklinde sırayı devam ettireceğiz. Zikzak olduğu için karşılıklı olacak. Bu turda 2 metalik 3 mavi alıyoruz. Tekrardan metaliğin içerisinden girdim. Ve karşısındaki tekli boncuktan, kum boncuktan tekrardan geçiş sağladım. Bu şekilde. 2 tane kum boncuk alıyorum. Hemen şuradaki kum boncuğun içerisinden girdim. Karşısındaki kum boncuğun içerisinden yukarıya doğru çıkıyorum. İyice sıkıyorum. Bu şekilde modeli devam ettiriyorum. Mantığı şu, tekrardan söylüyorum. 5 tane bu hizayı tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra bir sırada 3 mavi 2 metalik alırken diğer sırada, yani diğer beşliği tamamladıktan sonra 2 metalik 3 mavi alıyoruz ve karşılıklı zikzak şeklinde duracak şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi burada ne yaptık? İlk önce 2 metalik 3 mavi aldık. Sırada 3 mavi 2 metalik olacak. Ama ilk önce beşli sıramızı tamamlayalım.
Tekrardan iki tane kum boncuğu aldım. Hemen karşısındaki boncuktan girdim. İki boncuğun içerisinden yukarıya doğru çıkıyorum. 3 tane tamamlandı. Dördüncü boncuğum, yani dördüncü sıramı tamamlıyorum. Karşıdan girdim. Şu iki boncuğun içerisinden birlikte girdim. Beşinci sıramı yapıyorum. İki tane metalik aldım. Yukarıya çıkıyorum. Şimdi karşıya, yani bu tarafa, sağ tarafta sıra olduğu zaman 3 mavi alıyoruz hemen. Az önce 2 metalik 3 mavi almıştık. Şimdi 3 mavi 2 metalik alıyoruz. Karşıdaki boncuktan girdim. İpimi sağ tarafa çekiyorum. Alttaki kum boncuktan ve üstteki 3 maviden aşamalı bir şekilde giriyorum. Üçüncü mavim ve tek metalik. Tekrardan burada beşli sıra yapıyoruz. 5 sıra yapıyoruz. 5 sıradan sonra 2 metalik 3 mavi alarak kendi bilek boyumuza göre istediğimiz boyuta kadar yapıyoruz ve tamamlıyoruz. Arkasından kapamalarını yapıyoruz. Bu şekilde ben kendi bileğime göre tamamladım. Tamamladıktan sonra uç kısmını kapattım. Normal başlangıçta yapacağımız gibi iğnemizi ipimizin içine iğnemizi geçiriyoruz. Arkasından bir yuvarlak oluşturuyoruz. Yuvarlağa da 6 tane mi? Şurada bakalım hemen. 7 tane kum boncuk alıyoruz. Kum boncuk aldıktan sonra burada hemen yuvarlayıp arkasından sabitliyoruz. Hemen 7 tane kum boncuk alalım. 5, 6 ve 7. Tam şansıma da 7 tane boncuk kalmış. İpim burada. Ben hemen karşısındaki boncuktan giriyorum. Bir tanesinden tek giriyorum. Çünkü sağlam olduğuna inanmıyorum bir geçişte. İki sefer geçmeyi gerekli buluyorum. Bu şeylerde, halkalarda. Hemen yanından yukarıya doğru çıkıyorum.
İpin içerisinde, yani boncuğun içerisinde şöyle küçük düğümler atıyorum. Halka kısımlarda attığım düğümler çünkü gözükmüyor. Diğerleri ister istemez gözükebiliyor. Bu şekilde bir tane düğüm attım. Şimdi diğer tarafa da bir tane daha düğüm atacağım. Buraya da düğümümü attım. Tam sıkmadığım için biraz gevşek durdu. İyice sıkıyorum. İpimi yürütüyorum. Aynı şeyi başlangıç kısmında da yapıyorsunuz. Ben yaptım. Yaptıktan sonra şuralarına papağanlar, bir tarafa papağan takıyorsunuz, bir tarafa da halka takıyorsunuz. Bu şekilde halkayı taktıktan sonra bilekliğimiz hazırdır. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız ve paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın.